Herkese selam. 12 Mart 2021 İzmir Yarış Programı ile birlikteyiz. Toplamda 7 koşulu bir program mevcut. Birinci koşu şartlı 4, 4 yaşlı Araplar 1600 kum. Yedili plasenin de başlangıç ayağı. Burada ilk olarak Gökhan Kocakaya idaresinde tempoyu kurup bitirmeye çalışacak olan 1 numaralı King Leo plasede kazanmaya en yakın tay olarak görünüyor. İkinci olarak da aradan gelip bir yarış gören 3 numaralı Yeksira Mustafa Çiçek idaresinde kazanmak için ikinci aday olacak. 2 numaralı Kopan Kıyamet ise kazandığı iki yarış sonrası İzmir'de şansını deneyecek. Ama bu grubun biraz daha altında olduğunu düşünüyorum. Yarın için bir sonuç alamayacak gibi görünüyor. İkinci koşuya geldiğimizde ise şartlı 3, 3 yaşlı İngilizler 1200 çim. Bu koşuda ilk önceliği 6 numaralı Roto Vatore Oğuz Eren idaresinde vermek istiyorum. Yarın için güzel bir koşu çıkaracaklar. İkinci olarak 3 numaralı Speedy Rock Sinan Özen'le son koşusunda vermişti, kazandı. Yarın için de şanslı olacak. 2 numaralı Prime Runner, 1 numaralı Adahan ve son olarak da 8 numaralı Kahraman Kan altılı Ganyan'ın başlangıç ayağı için yeterli olacak. Birbirine denk atların bir araya geldiği grup olarak düşünüyorum. Ve beşli Ganyan ayağı handikap 14, 4 yukarı İngilizler 1600 kuma geçiyoruz. Günün en zor koşularından birisi de burası. Burada öncelikli olarak size 11 numaralı Keep On Dreaming Nevzat Avcı idaresinde yarın için güzel bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Çim'de daha ağırlıklı koşular yapacak ama yarın için 1600 kumda da güzel bir koşu çıkaracak diye düşünüyorum. Daha sonra 12 numaralı Yasemin Doğukan Palaver idaresinde boş kilosuyla yarın için bindirmelerle kazanmaya çalışacak. 9 numaralı Anita Bilek Sercan Tırpan'la İzmir'de uzun bir aradan sonra tekrar İzmir'de şansını deneyecek. Kuponlarda bulunmalı. 7 numaralı Citron önlerde gidiyor. Yarın da gidip koşuyu bitirmeye çalışacak. 5 numaralı Onur keza o da öyle. Muhammed Mir Bilgin idaresinde Kesinlikle kuponlarda bulunmalı. Yarın için AGF çıkmasını beklediğim 4 numaralı Ecrin Sultan küçük kuponlar için aslında tek denenebilir. Kalitesi net belli. Çok kuvvetli ataklarla geliyor. 53,5 kiloyla da Hüseyin Şimşek'le kazanma şansı yüksek. Küçük kuponlarınıza tek deneyebilirsiniz. Son olarak da 1 numaralı She Is My Baby Mustafa Çiçek idaresinde kaliteli at, bekleneni son koşusunda veremedi. Ağır kilosuna rağmen Mustafa Çiçek'le kuponlarda bulunmalı. 4 numaralı Ecrin Sultan önde. Bu saydığım atlara yeriniz mevcut olduğu sürece yer verebilirsiniz. Ecrin Sultan'ın yarın koşuyu kazanma şansının yüksek olduğunu tekrar söylüyorum. Küçük kuponlarda tek olarak denenebilir. Dördüncü koşuya geçtiğimizde Maiden 4 yaşlı Araplar 1900 kum. İlk olarak burada Barış Kurulu İdaresi'nde uzuna yatkın orijin ile Şebnem Hanım 11 numara. Yarın için güzel bir koşu çıkaracak. Daha sonra ekürü avantajıyla 4 numaralı Bey Kızı Mustafa Çiçek'le büyük bir ihtimalle favori çıkacak. 1 numaralı Arslan Kraliçe Özgün Han temsilcisi Gökhan Gökçe ile favorilerden bir diğeri olacak diye düşünüyorum. Son olarak da 7 numaralı Küçük Savalana uzun aradan sonra 3 çim yarışı görmüştü. Uzun aradan sonra tekrar sahalara dönüyor. Bekir Mart Mırık idaresinde güzel bir koşu çıkarır diye düşünüyorum. Ve bir sonraki koşuya geçiyoruz. Buca Belediye Başkanlığı koşusu kısa vade 9, 4 ve yukarı İngilizler 1400 kum. Bu koşunun bir benzerini Aksakallı Ökehan Prenses D var mıydı bilmiyorum. Queen of Proti startta kalmıştı, vardı. Ökehan kazanmıştı. Yarın için bu kadar şanslı olacağını düşünmüyorum. Aksakallı'nın rahat tempo kurmasını bekliyorum. Rahatsız edilmeyecek bence. Bu konuda avantajlı olduğu için bitirmeye yakın duruyor. Bir problem yaşaması durumunda da 3 numaralı Ökehan ve 5 numaralı Queen of Proti kuponlara yazılmalıdır diye düşünüyorum. Aksakallı yarın için avantajlı görünüyor. 6. koşuya geldiğimizde handikap 14, 3 yaşlı İngilizler 1200 kum.
Son koşusunda Barış Kurdu'yla 8 boyla meydandan çıkmıştı bu Yonaguska temsilcisi. Gereksiz iki kırbaç vurduğunu gördüm Barış Kurdu'nun. Aslında çok rahat hiç vurmasa da teşviklerle de kazanabilirdi. Yarın içinde kuponlarda tek olabileceğini düşünüyorum. At çok hazır durumda ve grup da müsait görünüyor. Yarın için ben kuponlara tek olarak 5 numaralı Tunç Star'ın gönül rahatlığıyla atılabileceğini düşünüyor ve günün son koşusu şartlı 4, 4 ve yukarı Araplar 1200 çime geçiyorum. Burada 8 yaşında Joker temsilcisi karakterine ve başarısına saygıyla eğildiğim eser önceliğim olacak. Yarın yine bu kalabalık grupta net olarak Mustafa Çiçek'le tempoyu kuracak. Sert temposu dahilinde zaten grubun çoğu dağılıp geride kalacak. Burada bindirmelerle gelmeye çalışacak bir Kağızber temsilcisi var. Kaçmayan, sprint atan 5 numaralı Kutup, 2 numaralı Altepe ve 1 numaralı Akar Nejat. Kuponlara ayrımsız yazılmalı çünkü hepsinin arası var. Ve yarın kötü koşma ihtimalleri de olabilir. Eserin hazırlıkları işlerinde çok güzel, çıkıp bitirme ihtimali yüksek. Burada size bir tane de sürpriz deneyebileceğiniz bir attan bahsetmek istiyorum. 231 gün aradan sonra geliyor. 10 numaralı Uzuncuk Çiçeği Hüseyin Şimşek'le kuponlara sürpriz olarak yazılabilir. Son olarak da Kaftan. Onu atladık, kusurumuza bakmayın. Nevzat Avcı'yla toplamda 6 at önerdik burada. Eser öncelikli olarak 1 numaralı Akarnejat, 2 numaralı Altepe, 4 numaralı Kaftan, 5 numaralı Kutup ve son olarak da sürpriz olarak denenebilecek 10 numaralı Uzuncuk Çiçeği'ni tavsiye ediyoruz. İzmir yorumlarımız bu kadar. Kocaeli yorumlarıyla tekrar birlikte olacağız.